Selam millet, ben Şefik ve bu da Sheltered'ın yeni bölümü. Bir önceki bölümde evi tıka basa doldurmuştum, hatırlıyorsunuz. Evde insandan geçilmiyordu. İki tane de partiyi dışarı yollamıştım. Şunu tekrar açalım. Ve o partiler gezerken evdeki ahaliyi şey yapmaya çalışıyordum. Ne diyeyim? Düzgün bir arada ve şey tutmaya çalışıyordum. Sağlıklı. Ama yemek şeyi çok büyük sıkıntı şu anda. En büyük sıkıntımız o. Kızın da su ihtiyacı varmış ama kız uyanmadı da. Bakalım duş ihtiyacı olanlar varsa ki var. Hemen seni duşa yollayalım. Tuvalete gitmediğim için ölüyorum diyor çocuk. Hakikaten de ölüyor. Koş. O sırada radyoya bakalım. Küçük bir şey bulmuşlar yine. Farm bulmuşlar. Bak abi. O yeni bulmadınız değil mi onu? O vardı. Bakayım. Bunlar zaten eve geliyor. Bu parti tamam. Bu parti... Aha burayı zaten... Aa bir dakika, bunu yeni mi bulduk? Abi yalnız şuradan geçerken bunu görmüyorlarsa bayağı kötü onların şeyi. Sezgisi. Kötü. Timothy. Timothy sonra sen bir de su iç ya. Susuzluktan da öleceksin. Suyumuz var değil mi? Var. Yağmur yağıyor mu? Yağmıyor. Evdekilerden Josephine. Josephine. Onun bir yemek ihtiyacı olacak. Ah. Uyuyan kim? Bu değil. Dur sen şey yapacağım ben. Halledeceğim. Dur önce şuna bakalım. Abi yine birini gördük ya. Bunu da mı eve yollayalım artık ya? Dalacağım ha bu sefer. Bir kişi. Merhaba. Çok fazla insan görmüyorum dışarıda. Dışarıda. Yürüyüp gidelim abi. Sallamayalım. Boğuşmayalım. Şimdi Hah. Bak bakalım içeri. Ne çıktı? Yemek. Yemek alacak yerimiz yok. Ne bırakacağız? Ne bırakacağız? Tahtayı bırak şimdi. Yemeği al. Ampul var. Şunu da al. Ha, şundan lazım. Ne bırakalım onun yerine? Tape lazım. Metal de lazım. Bunu bırak. Şunu al. Şeyler kritik oldu yani şimdi seçimler. Naylon dursun. Bundan bir tane daha gerek var mı ya? Bundan bir tane varmış. Bundan kaç tane takabiliyorum ki zaten? Şimdi bunu almayayım. Bataryayı alalım. Bir de aslında şey almak lazım. Şu yakıtı almak lazım. Bunu bırak abi. Al. Onları al. Ha, bunu alabiliyoruz zaten ya. Niye bıraktım ki? Odun yok. Ampul alınabilir aslında ya. Craft odasına. Motoru mu bıraksam? Naylonu mu bıraksam? Metali bırak. Ampulü al. Switcher almış mıydık hatırlamıyorum. Ama yani hatırlamadığım için de bir şey bilmiyorum. Tamam, devam et. Aferin, hoş geldin. Perişan haldeler bunlar. Gelin abi. Gelin. Ev zaten tıka basa dolu.
Şimdi neyiniz var neyiniz yok bırakın abi eve. Ha. Benim bir tane kasa yapmam gerekebilir. Yemek kaç oldu? 3. Çok aç olan var mı? Onu bir şey yapalım. Ana karakterlerimden Matthew çok aç. Sonra bir de su içsin o. Küçük kızın tuvaleti gelmiş. Sen temizle. Sonra tuvaletini yap. Çok uykusu olan Matthew. Matthew ben nereye yolladım? Su içmeye yolladım. Sonra da ben gitti yat diyeyim ona. Steven. Abi sen de yemek ye. Çok yoruldun. Sonra sen de yat. Dışarıda bir parti daha var. Şimdi önceliği tabii ben asıl karakterlerime vereceğim ama şu iki yolladığım da fena değil. Onları da şey yapabiliriz. Bir tane oduncu yeri bulmuşlar. Bakalım nerede bulmuşlar. Bunların şeyi daha mı iyi ya? Gözü daha tabii. Gerçi bunu da ağzına girmişler. Orada da bulsunlar. Oradan bakalım olay çıkar mı? Kedi uyuyor. Kedinin yemeği yok. Şimdi Joseph. Joseph sen bir temizlik yap abi. Her yerde pislik var. Şurada şurada. Bak görüyorum. Şuraya kedi de bırakmış. Heh, temizlik yap sen. Kenneth en iyi durumdaki yine. Steven'ı uyuttuk. Değil mi? Bakayım. Tabii uyuyor. Matthew da uyuyor. Timothy fena değil. Mary. Dur. Mary tuvalete gidecekti ya. Küçük kız patlayacak. Sonra da su içsin. İhtiyaçlar. Aha. Bakalım orada yine birini bulmuşlardır. Aynen birini buldunuz. Dalın bakalım. Biz dalmayalım. Olaysız. Bakalım. Yine biriyle karşı karşıya kaldık. Sıyrılalım mı dövüşelim mi? Abi bir şey diyeceğim ya. Dövüş abi. Yeter artık. Saldır abi. Bayıltmaya yönelik yine hareketler. Ha şöyle kafaya bir tane geçir. Öldürmeye gerek yok. Abi sen de kafaya bir tane geçir. Aa, zaten kız anında bayıldı. Şimdi üstünde... Dur ampul al. Yemeği de al. Boruyu alamıyoruz. Onu almamışız. Boya kutusunu boş ver. Şey çıktı abi kızdan. First aid kit çıktı. Sağlığı iki kat daha hızlı gideriyormuş. Neyi bırakacağız? Bırak motoru, al bunu. Vallahi güzel daldım kıza. Bak gücü arttı şeyin, Ryan'ın. Çevikliği de arttı. Zaferle ayrıldık ya. Bir önceki aileden daha iyi gidiyoruz galiba. Eren'le benim ailem çok başarılı değildi yani bu konularda. Şimdi bu ben bunları hala şöyle gel bakayım. Sen de dur şu kızı alalım mı? Ha. Sen temizle sonra sen de tuvalete gir. Ya bir ip bulamadık ya. Ona çok üzüldüm. Şey yapamıyoruz. Tuzak yapamıyoruz. Bir ipimiz olsaydı.
Bu bizim başımızı yakacak yani bu iş. Şimdi bakalım. Ha, radyo. Bir şey bulmuş. Ne buldunuz? Testereyi bıraktık zaten. Aha, ip. İpi bırak abi magnezyumu. İpi al. Yemeği topla yine. İyi oldu yemek bulduğumuz. Oduna gerek yok. Testere zaten almıyoruz. Metal de bırakmıştık. Yani lens ne işe yarıyor ya? Sistem upgrade'lerinde işe yarıyormuş. Şunu alamıyorum değil mi? Ondan bir tane. Tamam, yemek ve yakıt ve ip öncelikli ve sağlık şeyi de aldık. Devam edelim. Joseph bayağı zor durumda. Sen bir su iç abi. Seni nasıl ben halledeceğim bilmiyorum. Seni ben bir de uyutayım. Yemek bitiyor çünkü. Sen uyu. Bunun durumu ne? Yakıt bitiyor. Steven uyuyor. Matthew uyuyor. Timothy. Timothy gel. Timothy nerede? Timothy şunu şey yapsın, tamir etsin. Yine ne gördünüz? Yine birini buldular. Tanışın abi. Öldürmüyorum ama bayıltıyorum. O konularda iyiyiz. Oo. İki kişi geldi. Abi bir şey diyeyim mi? Trade yapalım biz bunlarla. Heh. Trade yapalım. Bunlara bir tane bundan verelim. Karşılığında da oha, ilaç çok pahalıymış. Şundan alalım ama bu çok pahalıymış ya. Bunun yerine ne verebilirim? Abi lens vereceğim size. Valla fazla da bir şey istemiyorum. Hatta ben daha fazla şey veriyorum ama en azından olay çıkmasın istiyorum. Ama öyle de olmuyor. Bu. Abi eşit mi olacak illa? Bunu vermek istemiyorum ki ben. Vazgeçsek ne oluyor? Vazgeçtim. İyi. Kavga çıkmadan, takas da yapmadan götürebiliyormuşuz işi. İyi oldu o. Evde bayağı açlık var. Bu bunu tamir ediyor. Bunun şeyi de lazım yalnız. Abi sen de benzin doldur bari. Yakıt yani. Benzin diyorum ben bunu hep. Şimdi Matthew uyuyor. Uyandığında bir güzel duş alsın. Steven da uyandığında bir güzel su içsin. Dur o önce uyu. Heh. Sonra su iç. Kız çok aç ya. İkisi de çok aç. İki kız da çok aç. Dur sen duş al bari. Bir yerden toparlayalım. Herkes çok aç ya. Bir de sen de su iç. Şu ip gelsin, tuzak. Direkt iki tane tuzak dikeceğim dışarı. Onların etlerini alacağım. Bir de aslında... Aa, Matthew uyandı da duş dolu.
Bir de aslında şeyi yapmak lazım. Şuradaki ocağı yapmak lazım ki yemekten daha iyi dönüş alsınlar. Bunun için de şu şey. Yine unuttum bunun adını ben ya. Menteşe miydi? Bunu metal de var. Onu da yaparız. Onu da şuraya bir yere dikerim. Yine bir lumber yard buldular. Bak abi. Ya aslında ben çağırayım onları ya. Dur bir bakayım neredeler. Abi ben sizi çağıracağım ya. Gelin abi gelin. Boş verin dışarıyı. Bayağı bir şey topladım. İnce ince düşüne düşüne. Şimdi ölürlerse bayağı üzülürüm yani. Şeyi de suyunu içti. Şu arabanın parçalarını bulamayacağız daha. Daha oraya var. Şimdi uykusu olan varsa direkt yatıracağım ki zaman geçsin diye. Kız sen uyu ya. Sen de uyu. Açken uyanık kalmak iyi değildir. Incoming radio transmission diyor da hiçbir ses yok. Kapıyı kapatalım. Joseph'i çok aç. Joseph çok aç ya. Abi ye gitsin ya. Ye sen ye. Steven değil, Matthew'u da duşa yollayalım. O da duşa girecek daha. Duş çok kalabalık. Ne oldu? Su bitti. <gasps> Su bitti. Ben millete duşa yollaya yollaya suyu bitirdim. Eyvah, takaslardan o pet şişeleri de almadık. Pet şişeyle suları da almadık. Yağmur yağmazsa biteriz. Duş dışında ihtiyacı olan var mı? Yemek. Timothy. Sen ye abi. Dur yeme yeme. Çocuğum yeme sen. Sen yeme. Bizim as solistlerden biri yesin. Gel sen ye. Hay Allah ya, ben bu suyun biteceğini hiç düşünmemiştim. Tabii yağmur yağmıyor ama gezilerde harcadık da bütün suları sağa sola yollarken milleti. Şimdi böyle kaldık. Susuz. Neyse. Eyvah. Eve iki tane de aç adam geldi. Aç, yorgun. Evet, biri de zehirlendi sağ olsun. Temizlemediğimiz için. Şunu gidene kadar. Ha, gelin abi. Biri zehirlendi. Çok iyi oldu. Çok da güzel oldu. Eyvah. Eyvah. Eyvah yine eyvah. Şunu at abi. Şu ipi al. Şeyi doldurduk. Stoğu doldurduk, iyi mi? Levye bu. Sağlık çantası. Neyi bırakabilirim? Kova da lazım.
Hay Allah ya. Şey yapmak lazımdı bir tane. Çivi de olmaz. Niye çöpe atayım ya? Bu ne? Kömür. Abi at kömürü gitsin ya. Vallahi boş ver. Tamamdır. Benim derhal yeni bir şey de yapmam lazım. Kutu. Sen... Abi şuradan bir kaybolun abi. Bu ne kalabalık ya. Aha o kusuyor zaten. Şey. Dur. Dur eleman Joseph. Of o da aç. Neyse yemeğimiz var. Abi sen yemek ye. Bir de temizlik yap. Diyeceğim su yok. Su olmayınca temizlik de yapamıyoruz. Yağmur da yok. Aferin bana. Çok süper sıkıştı şu anda her şey. Timothy sen ye. Çok aç olan Christopher aç. Christopher'ı ben yatırayım abi. Açken uyusun daha iyi. Bir kişi daha aç. Şu kadına mı duyursak? Bana mı duyursak? Timothy yedi. Eyvah bu eleman kusuyor habire. Bunun adı ne? Abi çok kalabalık ya. Bir çekilin abi şuradan. Dur. Dur hayır. Ha dur. Ha şu. Kim bu? Steven. Steven sen şey olmuşsun abi. Sen... Şimdi ilk yardım çantası buna yarıyor mu? Antibiyotiğe yarıyordu. Şimdi boşuna da harcamak istemiyorum onu. Ama su yok abi evde. Evde su yok. Zamanı hızlandırıyorum ben. Of ev yıkılıyor. Ev şu an yıkılıyor. Uykusu olan varsa yatırayım. Başka çare yok. Su, içecek su yok. Ha tuvalete de gidemezler. Yine su yok. Süper kilitledim evi. O kusuyor. Duşta birilerine bir şey olacak şimdi. O zaten habire kusuyor. Abi her yere kustu ya. Yani duş, su ihtiyacından şu an patır patır ölecekler. Zaten evde kaç kişi var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 kişi var. Kusuyor hala. 10. gün güneş çıktı. Su yok. Bakayım. Bir dakika, su nasıl var? Su nasıl var abi? Su yoktu. Su nasıl var ya? Su yoktu abi evde. Duş alamıyordu bu. Bir dakika ya, su yoktu abi. Su yoktu. Resmen yoktu. Oyun beni kandırdı arkadaşlar. Herkesi suya yolluyorum. Sonra evi temizleyeceğim. Su yoktu ya. Oğlum yağmur yağdı da hızlandırınca ben mi anlamadım? Abi sen de iç. Oğlum su varmış evde ya. Aa bu kadar da mı yanlış? Bir dakika, duş mu bozuk? Yo. Abi hayret bir şey ya. Su yoktu ya. Evde su yoktu. Bence evde su yoktu yani. Ha, bu kadar da mı yanlış bakılır?
Vay arkadaş ya. Milleti süründürdüm ya su yok diye. Yemek. Kimler çok aç? Evin has karakterlerinden sen ya abi. Sen yenilerdensin ama sen güçlü birisin. Güçlü bir erkeksin. Şimdi o zaman şöyle fit olanlardan bir tanesini giydiriyoruz. Sonra da gidip güzelinden bir tuzak yaptırıyoruz. Yalnız hakikaten ben bu suyu görmediysem epic fail yani. Daha su isteyen var mı? Bitti mi herkesin su ihtiyacı? Hala kusuyor ya. Hı. Joseph. Joseph sen şey yap. Nerede o? Tuzak. Ay tuzak diyorum. Ha şu. Devam et abi. Çık dışarı. Günlüğe şey yazdılar değil mi? Abi burası çok kalabalık oldu. Buradan fenalık geldi artık şeyden. Kalabalıkta bu arada oksijen filtresi falan daha mı kötü çalışıyor acaba? Çıkmışken şunu da halledersen. Yemek bitik yalnız, yemek. Bakalım tuvalet ihtiyacı var. Ya ben hakikaten bu uykusu olan var. Nerede o? Yat. Ryan sen de yat. Gerçi Ryan'ın şeyi de varmış. Tuvaleti de varmış. Timothy. Timothy. Ben nasıl görmedim ya? Hala şaşkınım yani. Abi sen de duş al. Abi herkes duş almak istiyor. Evde bir tane duş var ya. Bir duş daha mı yapsam şuraya acaba? Duş neyle yapılıyordu? Şu iyisinden yapsak yine. 8 wood. Her şeyi bitirir ya o. Bu kim? Thomas. Gel bize şey ver, yemek ver. Aha vallahi geldi. Joseph'in şey susamış da. Dur, eleman geldi. Kim bu? Thomas. Hala birileri yaşıyorsa burada diyor. Aa, bununla takas yapılır. Of, dünyanın suyu var bunda. Ama yemek lazım bize. Adam çok zengin ya. Adamda her şey var. Senden ne alabiliriz? İp alabiliriz. Crowbar pahalı bir şeymiş. Onu almayalım. İlaçlar. Of, ilaçlar çok daha pahalıymış. Kömür versek. Kömür hiçbir şey tutmuyor. Bundan versek 25'lik ama bilemeyiz ki yarın öbür gün pompalı tüfek bulursak ne olacak? Bir dakika oğlum, bunlar benim ya. Adamdan pompalı alayım bir tane. Yemek alayım. Yemek de çok pahalıymış. Ben şeyi karıştırdım. Adamınkiyle benim çantayı karıştırdım. Senden alabileceğim bir tek yemek olabilir benim. Ona karşılık da bir tane pompalı kurşunu versem. Of, çakmak pahalıymış. Motor fena değilmiş. Bu. Boruyu bırak. Tamam, kömür aldık. Adamdan kömür aldık. Bir tane motor aldık. İki de yemek aldık. Bu mudur?
Bir tane pompalı kurşunu verdik. Az kalsın yanlış trade'in kurbanı oluyordum. Çok güzel. Evdekilerden Kenneth. Kenneth sen şurayı bir temizle abi. Ya vallahi bu kadar kalabalık olunca ev ahalisine bakılmıyormuş. Onu anladım. Ben yavaştan bunları göndereyim yani. Böyle olmayacak bu iş. Ryan. Ryan uyuyor. Nerede o? Şurada uyuyor. Şu an evi kontrol edemiyorum ve sürekli kafam karışıyor yani. Tuvaleti de kullan abi sen. Duş dolu zaten. Abi duş hangi birinizi yetiştireyim Allah aşkına? Şu kusanı yetiştireyim bari. Adı neydi onun? Steven. Steven'ı duşa sokalım hadi. Gel. Steven'ın değil mi sen? Benim asıl adam. Kalabalıktan artık kim kim anlamıyorum. Dur. Hah girdi. Şimdi adamdan iki tane yemek aldık ama böyle süper aç biri lazım. Ki bu süper aç. Shirley de süper aç. Onları yedirdik. Joseph tamir işine verdik. Dur dur dur. Gelme gelme. Gelme sana ben bir tane daha tuzak yaptıracağım. Hah, dur çık. Geri gel. Geri gel. Geri çık. Kalabalığı gerçekten yönetemiyorum. Kafam karışıyor ve suyun var olup olmadığını anlamadım yani. Belki de su vardı. Ben süründürdüm herkesi. Bak bir o da acıktı. Sen onu bitirdiğinde direkt su içeceksin zaten. Bakalım. Abi süper bir duş sırası var. İkinci duş şart mı? 11 kaç 10 kişiyi burada idare edemiyorum ben ya. Vallahi idare edemiyorum. Ryan. Ryan'ın da tuvaleti gelmiş. Temizle yap sonra abi. Nasıl yetişeceğim ben? Bunları kendileri yapmıyorlar ya. Böyle bir şey yok yani. Kendi kendilerine tuvalet ihtiyacı, yemek ihtiyacı giderme gibi bir şey yok. Hani varsa duştan çıktı hala kusuyor. Hala kusuyor ya. Pis herif. O da acıktı. Sen abi şu üstünü değiş. Su içmeye gidiyor direkt. Abi ben ne yapacağım bu kadar adamla? Şu neymiş? Heh. Ha, dur dur. Bir dakika abi. Şu şeyi çekelim oradan. Steven'ı çek. Bu ne? %0. Ha, bundan. O zaman Timothy bunu tamir etsin. Ben burada su yok diye düşündüm. O yüzden süründüm değil mi? Timothy çocuğum gel. Gel duşu tamir et. Su kapasitemiz full. Sen de etrafı temizle. Yemeği de bitirdik. Derhal buraya bir tavşan, geyik bir şey gelmesi lazım ki yemek ihtiyacını karşılayalım. Yoksa ben bunları dışarıda gönderemem. Ama dur ya. Şu muydu iyilerden biri? Aynen. Kenneth. Kenneth sen su da iç.
Suyunu da iç. Sonra da duşunu da yap. Ben senle Christopher'ı dışarı yollayayım. Bunu hızlıca halledelim. Günlüğe yeni notlar eklendi. Bak bir tane bugün takasçı geldi diyor. Ondan bir şeyler aldık verdik diyor. Gir abi duşa. Ben hala kayıda bakacağım. Bu kayıda bakacağım. Niye su yok diye düşünmüşüm. Onu bulacağım yani. Böyle bir şaşkınlık olamaz. Bu filtre kötü durumda. Şöyle nispeten iyi olanlardan birini Dona zaten. Şunu yenilemeye gönderelim. Buranın durumu nedir? Aha, benzin bitiyor. Abi şunu doldur sen. Hı. Şimdi ben kimi gönderiyordum? Kenneth'le Christopher. Tamam. Kenneth duşunu aldı sayılır. Abi çık dışarı. Çık, burası çok kalabalık oldu. Çık. Kenneth ve bizim Kel. Heh. Christopher. Abi siz gidin. Allah aşkına bu ev çok kalabalık. Böyle yaşanmaz burada. Şöyle dolaşa dolaşa eve dönün abi. Diyeceğim. Ne yok? Ne yok evde? Maske yok. Bir tane maske. Bir tane de sen yap abi. İki tane maske yapın kendinize. Ne oldu? Heh. Gelin maske yapın. Vallahi kalabalığı yönetmek stres yaratıyormuş insanda. Onu fark ettim şu anda. Bunları aç aç yollayacak mıyız? İyi, birkaç kişi birden çalışabiliyor orada. O güzel bir şey. Hayvan var mı takılan? Yok. Geçen var mı? Yok. Ben bu insanların bir kısmını alakasız görevlere yollayıp onlardan kurtulayım. Yoksa gerçekten bunları artık şey yapamayacağım. Kontrol edemeyeceğim. Şöyle kapatıp şunu açalım. Birazdan çıkacak elemanlar. Maskeleri halledelim. Hop, sırayla bitecek onlar. Bitti. Sen de bitir abi. Hadi, aha, o da bitti. Şimdi Kenneth ve Kel. Kel ve Kenneth'i yolluyoruz arkadaşlar. Ah. Neydi? Rota çizmiştik size bir tane. Şöyle. Aynen. Şuradan dönüyorsunuz abi. Size ben silah veremiyorum. Bu silah olarak kullanılabiliyor mu?
Hayır. Abi maske al. Boru al. Çık dışarı. Boru al. Maske al. Çık dışarı. Aynen. Çık. Evde olanları da şey yaptıralım. Şu yemeği daha iyi kullanabilecekleri neredeydi ocak? Şu. Ocak malzemelerimiz var. Çok güzel. Şöyle hemen suyun yanına ocağı da yapalım. Kapat abi. Heh, yok. Dışarıdan da et buluruz. Yani yemek bulduğumuz an. Biri aslında şöyle zehirlenmeden ölse. Geçen sefer o yüzden öldü hakikaten galiba herkes. Zehirlenmeden ölseler etini yiyeceğiz. Hani travma geçirecekler ama en azından şey olacak. Gelin abi. Evladım sen nereye gidiyorsun? Allah aşkına kafayı mı yedin? Bunun adı ne? Kenneth. Kenneth niye burada kalmış? Birini almışız, birini göndermemişiz. Durun, su ihtiyacı olanlar. Su için. Su için. Abi herkes su içsin ya. Kedi açlıktan ölecek. Kedi miyavlıyor. Joseph sen de su iç. Herkes su içsin abi. Herkes. Uykusu olanları da yatıralım. Bakayım suyu bitip uykusu gelenler. Yemek ihtiyacı var. Su yok. Su of. Şöyle sen de iç ya. Sen içtin zaten, dur. Lökür lökür içiyorlar abi. Su da bitecek. Hak bu sefer bitireceğim suyu galiba. Sen yat. Joseph sen açsın da ya. Sen önce bir tuvaleti temizle. Tuvaletini yap. Yat. Hep bunlarla uğraşıyorum zaten. Aa bir dakika burası bitiyordu. Neyse dur. Temizlesin. Yatırayım. Dışarıdakiler umarım böyle yemek bulurlar daha çok. Tuzaklar ne alemde? Hiçbir şey yok. 12. güne geldik. Şimdi tuvaletini yap. Sonra da yat. Ryan duş istiyormuş. Ryan hadi sen de duşa gir. Su varken hazır. Yağmur da yağmıyor ama son suyla duşa giriyor adam şu anda. Bizimkiler nerede ya? Bakayım. Dümdüz yukarı çıkarttık. Hiçbir şey bulamadan şuraya kadar varacaklar herhalde. Ama onlar bir şey bulur diyecektim tam. Buldular galiba. Biriyle yolumuz kesişti. Hadi bakalım. Bakalım nasıl biri denk gelecek. Kel bir adam. Abi eve çağırmıyorum artık. Direkt dalıyorum yeter. Abi yok ben... Yok abi yok. Adam istemiyorum artık. Aa adamın şeyi ortaya çıktı. Fena değilmiş adam ya. Tüh.
Tekrar görüşeceğiz dedi. Ama hakikaten eve birini alamayacağım. Ev bitiyor yani. Ev bitik durumda. Ne oldu? Su bitti değil mi? Şimdi su bitti işte. Bakayım. Su deposu nerede? Evet, bu sefer su bitti. Şimdi uykusu olanları yatıralım. Dona'nın uykusu varmış. Joseph. Joseph uyuyor zaten. Ryan'ın yok. Steven. Abi git sen de uyu Allah aşkına. Ya da sen de bir... Ama tuvaletinde yapamıyor şimdi bunlar su yok diye. Yine aynı kısır döngüye girdik yani. Ben 4 kişiyi yatağa sokayım. Heh. Ayaktakilerle uğraşırız. Matthew sen ne yapsan? Sen şuna biraz daha benzin koy. Bizimkiler elemanla görüştü geçti. Aa, burada yer varmış. Adamla şeye girmeyince bunu mu kaçırdık? Ama şuradan da geleceğiz. Buradan geçerken bir daha uğrarız oraya. Hatta bakayım. Belki daha yakındır. Ama artık bunu da bir sonraki bölümde göstereyim. Ya bu bölüm tamamen ye iç, tuvalete git ve yıkan, yani bundan oluştu herhalde. Ama kaynakları bitirince böyle oluyor demek. Henüz tuzaklarımıza da bir şey konmadığı için şu an bir süper bir sıkıntı içindeyiz. Ya dışarıdan yemek bulacağız ya buradan yemek bulacağız ya da pıtır pıtır patır patır ölecek bunlar arkadaşlar. O zamana kadar diyeyim. Sheltered'ın bu bölümünü burada sonlandırıyorum. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Ambulans geldi, adam aldılar. Kapan. Abi şu body'yi alalım. Dostum gel. Ya sizin bu arkadaş sarhoş olmuş biliyor musun? Ben şey yapayım bunu. Şey yapayım. Dur ne yapacağım?